Yaz kalemim, vuslata giden bir türkü yakıldı İstanbul'dan. İstiklal, yağmur oldu, düştü gözyaşlarından. Kınalı eller göğe yükseldiğinde, dua yüklü bir vapur demir aldı limandan. Yaz kalemim, bitmeyen kışımıza son veren ilk adımlar, duaların kabulüdür yaşanan serencamlar. Toku yok, yoku çok o kefensiz şehitler, tarihe kanla yazdı nice büyük destanlar. Yaz kalemim, bahar geldiğinde yurdum kutsal topraklarına, Nisan yağmurları düştü halkımın yazgısına. Esaret kabul etmeyen bu aziz milleti, yurda egemen kıldı Mustafa Kemal Paşa. Yaz kalemim, “Egemenlik milletindir” deyince Büyük Meclis, yüzlerce yıllık emanet halka teslim edilmiş. Atam bu egemenliği cihana ilan edip, egemenlik yanında çocuk bayramı demiş. Ey kalemim durma yaz bu destansı zaferi, İman ile ilhak arasındaki cengi. Bilinsin ki Elifler, Mehmetler bitmeyecek. 100 senelik bu türkü sonsuza dek sürecek.